Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Doğru Adres Yayınlarından çıkan senaryolarla anlam ve paragraf soru bankasındaki testlerle yine karşınızdayız. Sorularımızın yazarı Abdülsamet Cengiz Hoca, ona teşekkür ediyorum ve bu soruları size anlatmaya çalışan ben Selam Hoca. Değerli arkadaşlar, bugün dersimizde beşinci senaryoda paragrafta yapı bir testini çözelim. Soru bir. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bu tür soruları çözerken parçanın başına getirilecek cümle sorulduğu için arkadaşlar bu cümlenin giriş cümlesi olması gerekiyor. Giriş cümleleri genel ifade taşırlar. Ve aynı zamanda bu tür cümleler kendilerinden sonra gelecek olan cümlelerle uyumludurlar. Bir nevi giriş cümleleri paragrafın özeti mahiyetinde olabilir. Asıl anlatılmak istenenler paragraflarda başta veya sonda verilebilir. Bu manada dikkatli olmamız gerekiyor. Artık otellerimiz pazar günleri brunchlar düzenliyor. Bankalarımız ve deterjanlarımız matikleşti. Televizyonlarımıza multisistem eklendi. Adında produktivite kelimesi bulunan bir milli merkezimiz var. Borsanın günlük endeksleri her yerde konuşuluyor. Kuruluşlarımız birbiriyle fakslaşıyor. Basketbolcumuz topu drive ediyor. İnsanlarımız panikleşiyor. Türkçenin bu durumuna bakıp üzülmemek elde değil. Terimlerde de tam bir karmaşa hakim. Bilim dallarının çoğunda İngilizce, Fransızca, Latince terimler kullanılıyor. Aynı bilim dalında yabancı dilleri farklı olan bilim adamları bildikleri yabancı dilin terimlerini kullanmayı tercih ediyor. Türkçe terimlerde ise henüz bir birlik sağlanmamış. Söz gelimi dil bilgisinde bir ek için çıkma hali, ayrılma hali, uzaklaşma hali gibi farklı terimler kullanıyoruz. Bilim adamlarımız bunlara bir an önce eğilmeli ve çözüm üretmelidir. A şıkkı. Türkçemizde yabancı kökenli sözcüklere yer verilmesini doğru bulmuyorum. Evet, bu ifade giriş cümlesi olabilir değerli arkadaşlar. Parçanın başına uygun olabilir. Fakat dikkat edin, artık otellerimiz pazar günleri brunchlar düzenleniyor. Bankalarımız ve deterjanlarımız matikleşti. Yani bundan sonra örnekler verilmiş. İşte bu nedenle bu cümlemiz bu örneklere uygun bir giriş cümlesi değildir. Bu ifadeyi elemek istiyorum. B şıkkı, yabancı sözcükler kendi dillerindeki gibi okunup yazılmalıdır. Burada bu kelimelerin kendi dillerindeki gibi okunup yazılmasından bahsedilmiyor. Bunların dilimizi istila etmesinden bahsediliyor. Örnekler onunla başlıyor, değil mi? C. Başka dillerde olup da bizde karşılığı olmayan sözcükleri karşılayacak sözcüklerin türetilmesine hız verilmeli. Boşluktan sonra örnekler sıralanmış. Fakat burada da diyor ki sözcüklerin türetilmesine hız verilmeli. Fakat istiladan bahsediliyor. Demek ki bu da giriş cümlesi olamaz. Eliyorum. Dilimizdeki yabancı kökenli sözcüklerin fazlalığı Türkçemizin en önemli problemidir. Ne diyor? Türkçemizin en önemli problemi. Problemlerden mi bahsediyor? İstiladan mı bahsediyor?
Dilde birlik olmamasından bahsediliyor. Evet, bunlar problem olabilir ama ve lakin bu örneklerden önce D şıkkı bir giriş cümlesi olmaz. Bu şıkkımızı da eledim. E. Türkçemiz Batı dillerinden gelen sözcüklerin özellikle İngilizcenin akımına uğramış durumda. Evet, en uygun ifade bu. Bakın dikkat edin. Bundan sonra hemen örneklerimi sıralayacağım. Artık otellerimiz pazar günleri brunchlar düzenliyor. Bankalarımız ve deterjanlarımız matikleşti. Televizyonlarımıza multi sistem eklendi. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkında verilmiştir diyoruz arkadaşlar. Soru iki. Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü cümle olur? bir. Ayumunun başarısı şempanzelerin insanlardan daha akıllı olduğunu göstermiyor. iki. Şempanzeler çevrelerinin fotoğrafik görüntülerini hızla alıp belleğe kaydetmede bizlerden iyiler. üç. Bu başarı sadece basit bir gerçeğin yansıması. dört. yedi yaşındaki sevimli şempanze Ayumu, üniversite öğrencilerinin açık farkla yendiği bir bellek oyunuyla yıldız oldu. beş. Ayumu'nun oynadığı oyun bir bilgisayar ekranında hızla yanıp sönen rakamların yerini doğru hatırlamayı içeriyor. Bu tür soruları daha önce çözmüştük değerli arkadaşlar. Zor sorular değil fakat Ö S Y M'nin son yıllarda tercih ettiği sorulardan birisi. Ama zaman zaman da bu soruların bizi zorladığını görüyoruz. Yapmamız gereken şu: İlk önce giriş cümlesini bulmanız gerekiyor. Burada sonuç cümlesini de bulup en sona koyarsanız aradaki cümleleri tamamlayabilirsiniz. Tabi bunu yaparken anlam akışına ve aynı zamanda varsa cümlelerde tekrar eden kelimelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hadi buyurun, giriş cümlesi olmaya en müsait cümle hangisi, onu bulalım ve başa koyalım. Aymunun başarısı şempanzelerin insanlardan daha akıllı olduğunu göstermiyor. Evet, daha ifadesi ve Ayumu'nun başarısı demek ki bundan önce bir cümle var gösteriyor bize. iki. Şempanzeler çevrelerinin fotoğraf görüntülerini hızla alıp belleğe kaydetmede bizlerden iyiler. Pekala, bu kanaate nasıl vardın? Bu kanaate şöyle vardım. Bundan önce bir cümle olduğunu bildiğim için bu kanaate vardım. Bu cümle iki numaralı cümle olsa olsa sonuç cümlesi olur. Sona konulabilir. Bu başarı sadece basit bir gerçeğin, evet bu başarı bir cümle bu sözcüğüyle başlamaz. yedi yaşındaki sevimli şempanze Ayumu, evet bu olabilir. beş. Ayumu'nun oynadığı oyun bir bilgisayar ekranda hızla yanıp sönen rakamların yerini doğru hatırlamayı içeriyor. Demek ki Ayumu'nun oynadığı oyun dediğine göre bu oyundan bahsetmiş daha önce. Bu da giriş cümlesi olmaya müsait değil. Öyleyse dört numaralı cümlemiz birinci sırayı almış oluyor arkadaşlar. yedi yaşındaki sevimli şempanze Ayumu üniversite öğrencilerini açık farkla yendiği bir bellek oyunuyla yıldız oldu. Daha sonra Ayumu'nun oynadığı oyun. Dikkat edin. Oyundan bahsediyor yukarıda. Ayumu bu oyunla yıldız oldu. Ayumu'nun oynadığı oyun bir bilgisayar ekranında hızla yanıp sönen rakamların yerini doğru hatırlamayı içeriyor.
Oyundan bahsetti birinci cümlede. İkinci cümlede bu oyunun nasıl bir oyun olduğunu söyledi bize. İkinci sırada beş numaralı cümle. beş numaralı cümleden sonra da bir numaralı cümle gelmesi gerekiyor. Ayumo'nun başarısı şempanzelerin insanlardan daha akıllı olduğunu göstermiyor. Üçüncü sıraya bir numaralı cümleyi yazdım. Evet, birinci cümlede başarıdan bahsediyor. Ayumo'nun başarısından. Üçüncü cümlede bu başarı ifadesiyle devam ediyor. Dördüncü sıraya üç numaralı cümleyi yazdım. Bu başarı sadece basit bir gerçeğin yansıması. O da nedir? İkinci cümlenin sonuç cümlesi olabileceğini söylemiştik. Şempanzeler çevrelerinin fotoğrafik görüntülerini hızla alıp belleğe kaydetmede bizlerden iyiler. Sonuç cümlesi en son ifademiz oluyor. Böylece üçüncü sırada bulunan cümlemiz bir numaralı cümledir. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiş. Soru üç. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Eğitimde ezberleme ve anlama konusu istendik yönde davranış değişikliğine uğraması amaçlanan insan ile yakından ilgilidir. Ezberci eğitimin yetiştirdiği kapasitesini kullanamayan, sorgulamayan, eleştirmeyen, sunulanı olduğu gibi kabul eden insan tipi otoriter rejimler için kuşkusuz uygun bir insan tipidir. Anlama eğitimi, diyaloga geçme, yorumda bulunma, sorgulama, eleştirme, yeniden üretme gibi özellikleriyle demokratik bir nitelik taşır. Bu nedenle ezberleme toplumsal ve bireysel değişimi en aza indirgeyen, buna karşılık sürüp gitmeyi birincil hedefi haline getiren, otoriteye bağlılığı esas kabul eden yönetimler için uygun bir eğitim biçimidir. Anlamada ise gelişimci, özgürlükçü, alternatif bakışlara açık, yaratıcı, eleştirel, demokratik ve hoşgörülü bir duyarlılık söz konusudur. Otoriter yönetimler böyle bir eğitimi istemez çünkü bu eğitim anlayışı onun sistemine zarar verecek. Evet, boş bırakılan yer paragrafın başında. Demek ki cümlemiz giriş cümlesi özelliği taşımalı. Yani genel bir ifade barındırmalı. Aynı zamanda kendisinden sonraki sözcük bu cümleye bağlı olmalı. Buraya getireceğimiz sözcükteki bazı ifadeler kendinden sonra gelecek cümlelerde tekrar ediyor olabilir. Bu bizim için iyi bir ipucu olur. A şıkkı anlamaya dayalı bir eğitim sistemi gelişmiş demokratik toplumlarda kabul görmektedir diyor. Boşluktan sonra devam eden cümlede demokratik toplumlardan ve kabul görmekten bahsedilmiyor. A şıkkını rahatlıkla eleyebilirim. B. Her toplum yönetim şekline ve kültürüne uygun bir eğitim sistemi kurmalıdır. Devam eden cümlede yine eğitim sistemi anlatılmıyor. Bunun altını çizelim. Anahtar kelime. Eğitimde ezberleme ve anlama konusu diyor. İstendik yönde davranış değişikliği uğraması amaçlanan insan ile yakından ilgilidir.
Evet, eğitim sisteminden bahsedilmiyor. Burada bir insan tipinden, bir insan modelinden bahsediliyor arkadaşlar. B şıkkını da eliyorum. C. Ezberciliğe dayalı bir eğitim sistemi çağa uygun bir eğitim anlayışı değildir. Devam eden cümlede çağa uygun bir eğitim anlayışıdır ifadesiyle uyumlu sözcüklerin olmadığını görüyoruz. Evet, bu bir giriş cümlesi olabilir. Ezbercilikten de bahsediliyor. Ama ilerleyen cümlelerde bunun karşılığının olmadığını görüyoruz. D. Amaçlanan insan tipi eğitim uygulamalarına yön veren birincil önceliğe sahip. E şıkkı. Eğitim modelleriyle ilgili birçok araştırmaların sonucunda anlamaya dayalı eğitimin gerekliliği ortaya çıkmıştır. Evet, yine giriş cümlesi olarak eğitim modelleriyle ilgili bir şeyler söylenilmiyor. Ve araştırmaların sonucunda diyor. Demek ki bu sonuç cümlesi olabilir arkadaşlar. Sonuçlardan bahsediyor. Ve aynı zamanda cümlede geçen bazı kavramlar, terimler devam eden cümlede yok. Bu şıkkımız da böylece elemiş olduk. D şıkkı, amaçlanan insan tipi eğitim uygulamalarına yön veren birincil önceliğe sahiptir diyor. Bakın dikkat edin, amaçlanan insan tipinden bahsediyor. Eğitimde ezberleme ve anlama konusu istendik yönde davranış değişikliklerine uğraması amaçlanan insan ile yakından ilgilidir. Ne demişti? Amaçlanan insan tipinden bahsediyor. Evet, burada yine aynı ifadeler kullanılıyor. Sonra devam eden cümlede insan tipinden bahsediliyor. Eğitim uygulamalarına yön veren birincil önceliğe sahip. Demek ki tekrar eden, aynı zamanda devam eden cümleye uygunluğu dolayısıyla, genel bir ifade olması dolayısıyla D şıkkı giriş cümlesi olmaya en müsait ifade, en güzel ifadedir. Doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Soru dört. Yukarıdaki cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan ikinci cümle olur? bir. Küçük meyve fidanlarını üretip sonra da inanılmaz elde etmek niyetindeyseniz göz aşılarını kullanmanız gerekiyor. iki. Bu aşılardan en çok tercih edilen ise kalem ve göz aşılarıdır. üç. Ama yaşlı bir ağacınız varsa, yani anacınız oldukça kalınsa ve böyle bir bitkiye aşılama yapacaksanız kalem aşısını seçmeniz gerekiyor. dört. Bağlarda ve meyve fidanlarının üretiminde uygulanabilecek birçok aşılama tipi vardır. beş. Bu aşıları seçerken de üreteceğiniz bitkinin durumu çok önemli. Bu tür sorularda ilk önce giriş cümlesini buluyorduk değil mi? Evet, bakalım hangisi giriş cümlesi olmaya uygun? Bu aşılamalardan demiş. Bu ifadesiyle cümle başlamaz. yüzde doksan doksan beş böyle başlamaz. Ama sözcüğüyle cümle başlamaz. Bu aşılar bu ifadesiyle başlamaz. Evet, bir ve dört kaldı. Küçük meyve fidanlarını üretip sonra da inanılmazı elde etme niyetindesiniz. Göz aşılarını kullanmanız gerekiyor. Göz aşılarından demek ki daha önce bahsedilmiş. E bu da olamaz. Birinci cümlede olamaz. Peki geriye ne kaldı? Dördüncü cümle kaldı. Dördüncü cümleyi en başa yerleştiriyorum. Neden bahsediliyor? Aşılama tipinden. Bundan sonra da bununla ilgili bir şeyler söylemesini beklerim.
Bu aşılamalardan en çok tercih edileni ise kalem ve göz aşılarıdır. Evet, bu aşılama bağlantılı oldu. İkinci sıraya ikinci cümlemiz geldi. En çok tercih edileni neydi? Göz aşılarıydı. Haydi bakalım. Küçük meyve fidanlarını üretip sonra da inanılmazı elde etme niyetindeyseniz göz aşılarını kullanmanız gerekiyor. Üçüncü sıraya birinci cümleyi yerleştirdik. Ama yaşlı bir ağacınız varsa, yani anacınız oldukça kalınsa ve böyle bir bitkiye aşılama yapacaksanız kalem aşısını seçmeniz gerekiyor. He, göz aşılarından bahsetti. Şimdi buna mukabil olarak kalem aşısından bahsetti. Dördüncü sırada üçüncü cümlem oldu. Ve son cümlem beş numaralı cümle. Bu aşıları seçerken de üreteceğiniz bitkinin durumu çok önemlidir diyor. Hangisi baştan ikinci cümle olur demişti. Baştan ikinci cümlemiz iki numaralı cümlemizdir. O da B şıkkında verilmiştir. Doğru cevap B şıkkıdır. Soru beş. Yukarıdaki cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde sıralanması aşağıdakilerden hangisidir? bir. Raflara bakıp başka başka kitaplar ayırmaya başlayınca Mehmet Fuat benimle ilgilendi. Ona şiiri ve yeni dergiyi çok sevdiğimi söyledim. iki. Bir hayli dergi kitap aldım. Mehmet Fuat şaşkınlıkla bunları kime aldığımı sorduğunda kendime aldığımı söyleyince gülümsedi. üç. İstanbul'a iner inmez Cağaloğlu'na koştum. Vilayethan'daki yayın evini buldum. Mehmet Fuat içerideydi. dört. Oradan Beyazıt'taki sahaflara geçtim. O zamanlar tam bir hazineydi sahaflar. Sergilerden bir hayli şiir kitabı uygun fiyata aldım. beş. Yeni derginin eski sayılarını almak istediğimi söyledim. Sonra Behçet Necatigil'in ve Ece Ayhan'ın kitaplarını sordum. Giriş cümlesi olmaya en uygun cümlem hangisi? İlk önce onu arıyorum. Raflara bakıp başka başka kitaplar almaya başlayınca başka kitaplar almaya, demek bundan önce de kitaplar almış, bu giriş cümlesi olamaz. Bir hayli dergi ve kitap aldım. Evet, bundan önce de bir şeyler söylenmiş, bu da giriş cümlesi olmaya müsait değil. İstanbul'a iner inmez Cağaloğlu'na koştum, Vilayethan'daki yayın evini buldum. Bu olabilir. Dikkat edin, bu paragraf bir olay paragrafına benziyor. Demek ki olayları oluş sırasına göre dizmem gerekiyor. İstanbul'a gittim, şunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım şeklinde dizeceğiz. Oradan Beyazıt'taki sahaflara geçtim. Oradan demiş. Demek ki bir yere uğradı. Bu da giriş cümlesi olamaz. Yeni derginin eski sayılarını almak istediğimi söyledim. Kime? Bu kimse daha önceden söylemiş olması lazım. Giriş cümlesi olamaz. Peki giriş cümlemizi böylece bulmuş olduk. Giriş cümlesi olacak cümle üçüncü cümledir. Şıklardan üçüncü cümleyle başlamayan C şıkkını elemiş oldum. İstanbul'a iner inmez Cağaloğlu'na koştum. Vilayethan'daki yayın evini buldum. Mehmet Fuat içerideydi. E ne oldu sonra? beş. Yeni derginin eski sayılarını almak istediğimi söyledim. Kime? Mehmet Fuat'a söyledim. Sonra Behçet Necatigil'in ve Ece Ayhan'ın kitaplarını sordum. İkinci cümlemizi de bulduk. İkinci cümlemizi bulduktan sonra şıklarımıza bakıyoruz. İkinci cümlede beş olmayan şıkları da bu şekilde elemiş oluyoruz. Üçüncü cümle, raflara bakıp başka kitaplarda ayırmaya başlayınca Mehmet Fuat benimle ilgilendi. Hocam nereden çıkardınız bunu? Üçüncü cümle olmaya nasıl anladınız müsait olduğunu?
Evet, yeni derginin eski sayılarını almak istediğimi söyledim ya ben. Evet, ilk önce onlara baktım. Ece Ayhan'ın kitaplarını sordum sonra. Demek ki bunları aldım ben. E peki bundan sonra raflara bakıp başka kitaplar da alıyorum, ayırmaya başlıyorum. E bunu da üçüncü sıraya oluş sırasına göre yerleştirmem gerekmiyor mu? Peki dördüncü cümlemiz nedir? İki tane cümlemiz kaldı geriye. Bir hayli dergi kitap aldım. Mehmet Fuat şaşkınlıkla bunları kime aldığımı sorduğunda kendime aldığımı söyleyince gülümsedi. Evet, mantıklı. Bu da dördüncü sıraya yerleşti. E ne kaldı geri? Oradan Beyazıt'taki sahaflara geçtim. O zamanlar tam bir hazineydi sahaflar. Sergilerden bir hayli şiir kitabı uygun fiyata aldım diyor ve böylece beşinci cümlemizde bulmuş oluyoruz. Cümlelerin doğru sıralanması A şıkkında verilmiş, gördük arkadaşlar. Soru altı. Bu parçanın anlam akışındaki bozukluğu gidermek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? bir. Trekking doğada belirli bir noktadan bir diğer noktaya belirlenen bir zamanda ve yol üzerinden amaçlı yapılan tempolu sportif yürüyüşlerdir. iki. Böyle bir yürüyüş yapmak isteyenlere ülkemiz birçok zengin seçenekler sunuyor. İkinci cümlede böyle bir yürüyüş ifadesi kendisinden önceki cümlenin devamı olduğunu gösteriyor. Öyleyse cümlemiz bu şekilde devam edebilir. üç. İzmir ve Çanakkale'de yaşıyorsanız şehrin yakınlarında günübirlik yürüyüşler yapabileceğiniz parkurlar mevcut. Üçüncü cümlede ikinci cümlenin devamı niteliğinde yine yürüyüşten ve yürüyüş parkurlarından bahsediyor. dört. Doğayı ve macerayı seviyorsanız eğer ülkemizin değişik yerlerinde birbirinden güzel yürüyüş rotaları belirlemeniz de mümkün. Şimdi ama neye geçti? Doğa ve macerayı seviyorsanız dedi. Biz yürüyüş parkurlarından Çanakkale ve İzmir'den bahsediyorduk. Şimdi farklı bir şeye, farklı bir konuya geçtik. Öyleyse burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi beşinci cümleyi okuyalım. Bunların yanı sıra Balıkesir, Bursa, Antalya, Denizli gibi şehirlerde inanılmaz güzellikte yürüyüş parkurları bulunmaktadır. Bunların yanı sıra, fakat dördüncü cümleden sonra beşinci cümlede bunların yanı sıra söylememiz mantıksız oldu. Öyleyse burada beşinci cümlemiz değişmesi gereken bir şık. Beşinci cümleyi biz üçüncü cümleden sonra İzmir ve Çanakkale'de yaşıyorsanız şehrin yakınlarında günübirlik yürüyüş yapabileceğiniz parkurlar mevcut. Bunların yanı sıra Balıkesir, Bursa, Antalya, Denizli gibi şehirlerde inanılmaz güzellikte yürüyüş parkurları bulunmaktadır. Bakın yukarıda parkurlar mevcut denmişti. Burada yine yürüyüş parkurları bulunmaktadır diyor. Beşinci cümleyi üçüncü cümleden sonraya aldık. Şimdi devam edelim. Bakın ne kadar anlamlı oluyor. Doğayı ve macerayı seviyorsanız eğer ülkemizin değişik yerlerinde birbirinden güzel yürüyüş rotaları belirlemeniz de mümkün. Şimdi neye geçtik? Doğa ve macera severler için rota belirlemeye sıra geldi.
Bunların arasında evet örnekler veriliyor. Trabzon yaylaları özellikle yaz aylarında inanılmaz güzellikte yürüyüş parkurları sunar size diyor. Böylece cümlemiz düzenlenmiş oluyor. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiş. Yani beşinci cümle üçüncü cümleden sonra gelmelidir. Soru yedi. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre Cevat Şakir'in öykücülüğün ve romancılığın yanında üzerinde durulması gereken bir özelliği de Anadolu kültür kaynaklarına eğilen yurtsever bir düşünür olmasıdır? bir. Denize ve deniz insanlarına olan hayranlığı Cevat Şakir'i yanında yöresinde görüp tanıdığı insanların yanı sıra tarihe mal olmuş deniz kahramanlarının hayatlarını da romanlaştırmaya götürmüştür. iki. Uluç Reis, Turgut Reis adlı romanlar bu hayranlığın ürünüdür. üç. O kendini Batı kültürünü oluşturan kaynağın Yunanistan'da değil Anadolu'da serip geliştiğini ispatlamaya adamıştır. dört. Anadolu'nun Sesi ve Hey Koca Yurt'ta Anadolu kültürünün Yunanistan kültüründen üstünlüğünü göstermeye çalışmıştır. beş. Ona göre Batılıların Yunan mucizesi diye bildikleri şey aslında Ege mucizesi diyebileceğimiz bir düşünce akımının ürünüdür. altı. İnsan aklının olumlu tohumları maddeci düşünürlerle Anadolu'da atılmıştır. Sokrates ve Platon'la bu akılcı atılım bir başka yöne evrilip ruh ve madde ayrılığı içinde ruha üstünlük tanıyarak akıl bin sekiz yüz yıllık bir gecikmeye uğratılmıştır. Bu tür sorularda dikkat etmemiz gereken şu arkadaşlar, soru kökünü iyi okumamız gerekiyor. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra diyor. Yani soru kökünde hangisinden önce, hangisinden sonra veya hangisinin yerine ifadeleri çok dikkatli bir şekilde okunmalıdır. Bu tür sorularda yüzde elli öğrencimiz soru kökünü iyi okumadığı için bu soruları yaptıkları halde yanlış işaretliyorlar değerli arkadaşlar. Soru öncülünde verilen cümle ne diyor? Cevat Şakir'in öykücülüğünün ve romancılığının yanında üzerinde durulması gereken bir özelliği de Anadolu kültürünün kaynaklarına eğilen yurtsever bir kişi olması. Demek ki cümlenin bir yarısı öykücülük ve romancılıkla, diğer yarısı da kültürle alakalı. Uluç Reis, Turgut Reis adlı romanlar bu hayranlığın ürünüdür. Cevat Şakir'in öykücülüğün ve romancılığının yanında üzerinde durulması gereken bir özelliği de Anadolu kültürüymüş arkadaşlar. Bakın üçüncü cümlede ne diyor? O kendini Batı kültürünü oluşturan kaynağın Yunanistan'da değil Anadolu'da serip geliştiğini ispatlamaya adamıştır. Demek ki iki numaralı cümleden sonra bu cümleyi getirdiğimiz zaman hem ikinci cümleye uymuş oluyor ifade hem de üçüncü cümleye uymuş oluyor. Soru öncülünde verilen cümle ikinci cümlenin devamı, üçüncü cümlenin ise başlangıcı mahiyetindedir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkında verilmiştir arkadaşlar.
Soru sekiz. Yukarıdaki cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturmak istendiğinde hangisi baştan üçüncü cümle olur? bir. Bu da beynin sadece bir yarım küresine özelleşmiş işlevlerin olabileceğini ama bunun beynin o yarım küresini kişinin daha etkin kullandığı anlamına gelmediğini gösterir. iki. Sağ beyni baskın kişiler yaratıcı, duygusal kişilikleriyle, sol beyni baskın kişiler ise mantıkçı, gerçekçi oluşlarıyla bilinir. üç. Elde ettiği sonuçlara göre evet bazı işlevler beynin sadece bir yarım küresinde gerçekleşebiliyor ancak katılımcıların hiçbirinde beynin bir yarım küresinin diğerinden daha etkin olduğu tespit edilemedi. dört. Günlük hayatta matematikte başarılı birine sol beyni baskın, müzikte başarılı birine ise sağ beyni baskın dendiğini duymuşsunuzdur. Hatta durum kişilik özellikleriyle dahi ilişkilendirilebilir. beş. Bu görüşte olmayan Doktor Jeff Anderson birçok kişinin beyin görüntülerini inceledi ve her katılımcının beyninde özelleşmiş olduğu düşünülen binlerce bölge üzerinde ölçümler yaptı. İlk önce giriş cümlesini bulalım. Bu da ifadesiyle giriş cümlesi başlamaz. Sağ beyni baskın kişiler yaratıcı duygusal kişilikleriyle, sol beyni baskın kişiler ise mantıkçı gerçekçi oluşlarıyla bilinebilir. Evet, bu giriş cümlesi olmaya müsait. Diğerlerine bakalım. Elde ettiği sonuçlara göre hayır, olmaz. dört. Günlük hayatta matematikte başarılı birine sol beyni baskın, müzikte başarılı birine evet bu da olabilir. Ama iki mi dört mü derseniz iki daha genel ifadeler barındırıyor. Bu görüşte olmayan evet böyle bir cümle bir cümle bu ifadeyle de başlayamaz. Demek ki ikinci cümleyi en başa koymam gerekiyor. Gerçekçi oluşlarıyla bilinir. Günlük hayatta matematikte başarılı birine sol beyni baskın, müzikte başarılı birine ise sağ beyni baskın dendiğini duymuşsunuzdur. Hatta durum kişilik özellikleriyle daha ilişkilendirilir diyor. Dördüncü cümleyi ikinci sıraya sıraladık. Cümlenin sonunda ilişkilendirilebilir demiştik. Bu genel bir kabul. Bu görüşte olmayan Doktor Jeff Anderson, evet beşinci cümlede dördüncü cümleden sonra gelmesi gerekiyor. Jeff Anderson birçok kişinin beyin görüntülerini inceledi. Her katılımcının beyninde özelleşmiş olduğu düşünülen binlerce bölge üzerinde ölçümler yaptı. E sonra ne oldu? Elde ettiği sonuçlara göre, evet harika bir şekilde devam cümlesi değil mi? Onu da dördüncü sıraya yerleştirdim. Elde ettiği sonuçlara göre evet bazı işlevler beynin sadece bir yarım küresinde gerçekleşebiliyor ancak katılımcıların hiçbirinde beynin bir yarım küresinin diğerinden daha etkin olduğu tespit edilemedi. Peki şimdi geldik sonuç cümlesine. Bu da beynin sadece bir yarım küresine özelleşmiş işlevlerin olabileceğini ama bunun beynin o yarım küresini kişinin daha etkin kullandığı anlamına gelmediğini gösteriyor. Demek ki birinci cümlede en sona geldi. Ne istiyordu bizden? Hangisi baştan üçüncü cümle olur diyordu. Evet, beşinci cümle baştan üçüncü cümle olmaya müsait. A şıkkı doğru cevabımız değerli dostlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Yeni bir konuda, yeni bir muhabbette, yeni bir soru çözümünde buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.